Merhabalar, bugün şantaj suçunu birazcık anlatmak istiyorum. Şantaj suçunun yaptırımlarından biraz bahsedeceğim. Umarım faydasını görürsünüz. Tehdit suçunun bir özel bir görünümüdür şantaj suçu. Daha ağır bir huzursuzluk vermektedir mağdura. Burada mağdurun hürriyeti ve iç huzuru korunmaktadır aslında bu suç tipinde. Ve bir kimseye bir e, yükümlü olduğu e, veya hakkı olduğu e, bir kimseye e, hakkı olan ya da yükümlü olduğu bir şeyi yapacağından veyahut yapmayacağından bahisle işlenebileceği gibi bir kimsenin e, şeref ve saygınlığını e, zedeleyecek bir olayın ifşa edileceğine yönelik de şantaj suçu e, yapılabilmektedir. Tehdit ile şantaj yapılmaktadır. E, her iki türlü de olabilmektedir. E, şantaj suçunda önemli olan bir şey, e, takibi şikayete bağlı bir suç değildir. Yani e, mağdur e, bir şekilde savcılığa e, şantaja, e, şantaj yapıldığına dair ihbarda bulunup şikayette bulunduktan sonra e, sanığı affettiğini söyleyip e, şikayetini geri alsa dahi e, savcılık soruşturmayı, kovuşturmayı devam ettirmek durumundadır. Şikayete bağlı olmayışı bunu ifade eder bize. E, takibi şikayete bağlı olmadığı gibi e, sekiz yıllık da bir dava zaman aşımı süresi vardır. Yani şantaja maruz kalıp sekiz sene içerisinde e, savcılığa şikayette bulunabilme imkanımız mevcuttur. E, burada yine aynı şekilde e, takibi şikayete bağlı olmadığı gibi uzlaşma kapsamında da e, değerlendirilebilen bir suç değildir. Yani e, taraflar e, uzlaşaraktan e, durumu çözümleyemezler. Çünkü şikayete bağlı bir suç değildir. E, mağduru kanuna aykırı bir şeye yapmaya zorlama şeklinde olabilir. Veyahut da mağduru yükümlü olmadığı bir şeyi yapmaya zorlama şeklinde de oluşabilmektedir. Genel itibariyle ekseriyetle e, şahısların şeref ve saygınlığını e, zarar verecek şekilde bu hususların açıklanacağı ve isnat edileceği şekliyle işlenmektedir. E, bununla birlikte kimi zaman e, bu hususların açıklanacağına, yani şeref ve saygınlığın zedeleneceğine yönelik e, hususların açıklanacağı yönünde bir e, te- şantaj ve tehdit içermekle beraber kimi zaman da e, özel hayatın gizliliğini ihlal suçu ile birlikte işlenme durumları çok sık karşımıza gelmektedir. Şahısları e, fotoğraf veyahut da video e, şeklinde kişilerin e, özel yaşantısını deşifre edecek şekilde e, şantaj suçundan maruz e, kalınmaktadır ne yazık ki. E, cezası bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ve beş bin T L e, ve beş bin güne kadar adli para cezası olarak cezası mevcuttur. Yani e, hapis artı para cezası olarak bunu düşünebiliriz.
E, kimi zaman şantaj suçu e, birden fazla kişiye yönelik yapılmaktadır. Yani diyelim ki e, sanık mağdura e, seni ve e, şu şahsı şu şekilde e, ifşa edeceğim, sizi işte böyle herkese rezil edeceğim şeklinde şantaj e, şantaja maruz bıraktığında burada e, birden fazla kişi e, mağdur olduğu için zincirleme suç hükümleri uygulanacaktır ve e, sanığın cezası artırılacaktır. Yani e, bir yıldan üç yıla kadar olan hapis cezasının üzerine e, art zincirleme suç hükümleri kapsamında e, daha fazla hüküm, e, daha fazla ceza miktarı uygulanacaktır. E, Bütün bunlarla birlikte e, kimi zaman e, şantaj dolandırıcılık ile birlikte, dolandırıcılık suçu ile birlikte e, vuku bulabilmektedir. Veyahut da e, telefon, mesaj, internet yoluyla e, görüntülerin, videoların ifşa edileceği yoluyla olabilmektedir. E, kişilerin e, cinsel hayatlarına yönelik bir e, fotoğraf veyahut da videonun ifşa edileceği şeklinde olabilmektedir. Bunların sonunda kimi zaman e, sanık maddi yarar sağlama amacı da güdebilir. Yani e, şunu yapmazsan e, şu kadar parayı bana vermek zorundasın gibi. Bu şekillerde de şantaj suçu vuku bulabilmektedir.